Merhaba, ben Derya Şimşek Gençer. Bu videomuzda sizlere on yedi Mart Balık Burcu Yeni Ayı'ndan bahsedeceğim. Yeni ayın etkileri dokuz Mart'ta hissedilmeye başlayacak ve yirmi dört Mart'a kadar da etkileri devam edecek. Balık Burcu yeni ayı gökyüzünde Thor'un çekici ya da Tanrı'nın yumruğu diye adlandırılan çok sert bir açı kalıbıyla gerçekleşecek görünüyor. Bu açı kalıbı özellikle yaşanacak bazı olaylara işaret etmekte. Yani birileri bugünlerde bizi kızdırabilir, öfkelendirebilir, tahrik edebilir ve bizi bir çekişmeye, bir mücadeleye zorlayabilir. Ve bu mücadelenin karşısında, bu bizi zayıf düşüren atakların karşısında çok egosal çıkışlar yaparsak, kendimizi düşüncesizce ön plana atarsak imajımız ve kendimiz ciddi zarar görebiliriz. Ve bu zarar bize çok önemli bir hayat dersine dönüşebilir. Ama bu saldırılar karşısında mütevazi, alçak gönüllü olmayı ve onurlu davranmayı, burada kendi egomuzun dışında birilerini korumak için harekete geçmeyi başarabilirsek bu durumda da zarar gören diğer taraf olabilir ve ona önemli bir hayat dersi verebiliriz. Tabii ki biz de iyiliğin, dürüstlüğün kazandığı yönünde önemli bir hayat dersi alabiliriz. Aynı şekilde bizim üzerimizden birileri bugünlerde bir kavgaya girişebilir ya da bizi hedef seçip e, saldırabilir. Biz hiç tepki bile vermeyebiliriz ama konu bize sıçramaya da çalışıyor olabilir ve bir tartışmanın ortasında bulabiliriz kendimizi. Böyle bir durumda da aslında yine tepki vermezsek bu mücadele onlara zarar verecek, onları kötü duruma düşürecek ve bize saldırdıklarına pişman olacakları bir hale gelecekler ve hep birlikte yine hayattan iyiliğin, dürüstlüğün kazandığı yönünde önemli bir hayat dersi alacak olabiliriz. Bugünlerde yapabileceğiniz en iyi şey mütevazi olmak, onurlu davranmak, kendimizi düşünmeden, egoyu düşünmeden hamlelerimizi belirlemek olacaktır. Ee, güçlü egosal çıkışlar ve ben bilirimler her zaman zararlı sonuçlar doğuracaktır. Yani bugünlerde hepimiz hayattan önemli dersler alacağız. Sevgili Koç yükselenler, gökyüzünde Balık burcunda gerçekleşecek olan yeni ay çok zor olaylar yaşanacağını gösterse de bu olaylar sizin lehinize olabilir görünüyor. Özellikle düşmanlarınız ya da arkanızdan iş çeviren insanların size zarar vermeye çalışırken, sizi kötü duruma düşürmeye çalışırken yaptığı atakların şiddetleneceği ama bu ataklara özellikle e, siz tepki vermediğiniz ya da yeterince ciddiye almadığınız için onların sanki kendini zarar vermeye başlayacağı görünüyor. Yani sizi yıpratmaya, zayıflatmaya çalışırken size zarar veremedikçe hırslanacakları, sinirlenecekleri ve kendilerine zarar verecekleri görünüyor. Yani düşmanlarınız birbirine girecek olabilir. Tabii ki bu durumdan da siz faydalı çıkacaksınız. Hiç ummadığınız şekilde size pozitif sonuçları dönecek ve e, zarar görmeniz beklenirken aslında onlar zarar görüp siz ödüllendirilecek olabilirsiniz. Tabii ki bundan maddi manevi elde edeceğiniz fayda da özellikle onlara iyi bir hayat dersi olacak. Size de hayatta her zaman mücadeleyle kazanmak ol- zorunda olmadığınızı gösterecek ve rahatlayacaksınız. Sevgili boğa yükselenler, Balık burcunda gerçekleşecek olan yeniay sizin arkadaşlar ve sosyal çevre alanınızda gerçekleşecek. Bu yeniayda arkadaşlarınız sizi dışlamaya kalkışabilir, sizin arkanızdan iş çevirebilir ya da sizi bazı tartışma ve sürtüşmelerin içine dahil etmeye çalışabilirler. Siz onlara aldırmaz, kendi çizginizi korursanız ve gereksiz tartışmalardan uzak durmayı başarırsanız aslında karlı çıkan siz olacaksınız görünüyor. Onların tartışmalarının içine çekilmeniz sizi e, zor durumlara sokabilir, gereksiz iddiaların içine sokabilir ve kendinizi her anlamda yıpratabilirsiniz. Eğer onların bu saldırılarına e, çok aldırmazsanız onlar daha çok birbirlerine girecekler, sizi kışkırtmaya çalışırken kendilerini kışkırtacaklar ve bu böyle davranırken de kendi durumlarına zarar verecek olabilirler. Aynı şekilde bugünlerde onurlu davranışların peşine düşmek, yani kendiniz değil de grubun hayrına ya da birilerinin hayrı için harekete geçmeye çalışmak, ne kadar engel olursa olsun, karşınıza ne gibi engeller çıkarsa çıksın başarılı sonuçlar elde edebileceğinizi gösteriyor. Yani bu dönem çevrenizdeki insanların hayrı için, toplumun hayrı için ya da dahil olduğunuz grupların daha iyi işler ortaya koyması için yapacağınız herhangi bir iş sizi e, tatmin edecek bir sonuca götürebilir görünüyor ve bu dolunay bu yeniay döneminde özellikle herkes hayattan önemli dersler alacak ve siz de özellikle kime güvenip kime güvenmemeniz gerektiğini çok iyi anlayacaksınız. Sevgili ikizler yükselenler, Balık burcunda gerçekleşecek olan yeniay sizin kariyer alanınızı etkileyecek görünüyor. Öncelikle krizli bir yeniay döneminde olduğumuz için bu döneme çok dikkat etmelisiniz. Karşınızda rakipleriniz, düşmanlarınız sizi kışkırtmak için, sizi sinirlendirmek için ellerinden geleni yapabilirler görünüyor. Özellikle de sanki size hata yaptırmaya çalışıyor olabilirler. Bu kişilerin dolduruşuna gelir, sinirlenir, kontrolünüzü kaybederseniz o zaman imajınıza ve kariyerinize ciddi bir zarar verebilirsiniz. Hatta işinizden olabilirsiniz görünüyor. Bunu yaşamamak için olabildiğince olaya ego penceresinden bakmamaya çalışmalısınız. Yani olayı kişiselleştirmeden tepki vermelisiniz. Böylece zarar vermeye çalışanlar zarar göreceklerdir. Aynı zamanda eğer size yine de bir zarar veriyor bile olsalar siz çok daha iyi bir teklifle karşılaşabilir ve çok daha iyi sonuçlar elde edebileceğiniz, yani geleceğinize daha pozitif yansıyacak durumlara, durumları, şansları elde edebilirsiniz görünüyor.
Bu yüzden olabildiğince bugünlerde sinirlenmemeye, e, egosal tepkiler vermemeye çalışın. Gayet aklınızla kendinizi savunun, kendi haklarınızı öyle koruyun ama bütünün ayrına daha hareket etmeye çalışın. Böyle bir durumda hani geçici olarak zarar görmüş gibi görünseniz bile karlı olan, uzun vadede karlı çıkan siz olacaksınız ve buradan da önemli hayat dersleri çıkaracaksınız. Sevgili yengeç yükselenler, Balık burcunda yaşanacak olan yeniay sizin özellikle inançlar alanınızda gerçekleşecek. Yani bugünlerde e, bu sert açıların oluştuğu gökyüzünde kimseyle inanç konusunda tartışmamalısınız. Ya da hayata ne yönden bakıyorsunuz, siyasi görüşünüz ne, hiç böyle tartışmalara girmemelisiniz. Herkesin doğrusu kendine demelisiniz. Evet, birileri sizi özellikle belki bir tartışmaların içine çekecek olabilir. Ya da size neden büyük düşünmüyorsun, neden yurt dışına gitmeye çalışmıyorsun, neden okumuyorsun gibi şeylerle, cümlelerle gelip sizi rahatsız etmeye çalışacak olabilir. İşte onlara aldırmamalısınız. Aldırırsanız aslında boşu boşuna kendinizi üzeceksiniz, hayattan aldığınız keyif azalacak. Bunun yerine siz neyi doğru biliyorsanız savunma gereği de yok. Sizin, çünkü siz biliyorsunuz sizi neyi mutlu edeceğini. Buna odaklanmalısınız. Kendi maddi manevi değerlerinize sahip çıkıp bunu tartışmadığınızda aslında siz huzur bulacaksınız. Birileri anlayacaksınız ki kendi mutsuzluklarını gidermek için size saldırıyorlar. Ve o kişiler sizin aldırmadığınızı gördükçe daha da kontrolden çıkıp daha da rahatsız olacaklar. Ama eğer siz onlara uyarsanız sizi üzüp onlar mutlu olacaklar. Yani siz kendi sınırlarınız, değer yargılarınız içinde kalın. Hiçbir tartışmaya da bugünlerde girmemeye özen gösterin. Sevgili aslan yükselenler, Balık burcunda gerçekleşecek olan bu yeniayda gökyüzünde çok sert açılar bulunmakta. Bu nedenle bugünlerde hepimizi zor durumlar bekliyor. Sizi de özellikle sevgilinizle veya çocuğunuzla aranızda bazı gergin dakikalar geçebilir. Siz onları kendi ego pencerenizden dinliyorsanız onların size ciddi çıkışları olabilir ve bir tartışma ortamı yaşanabilir. Bu ortamı yaşamamak için onların e, ne demeye çalıştığını alçak gönüllülükle, mütevazilikle dinlemeye çalışmalısınız. Böyle yaparak onları, onlara anlaşılıyor hissettireceksiniz ve onlar da rahatlayacaklar. Aksi halde birbirinize duygusal yaralar açabilirsiniz ve e, bir daha böyle üzmemeniz gerektiğini anlayacak kadar da e, canınız sıkılabilir. Yani burada almanız gereken dersler var.
Onlara daha anlayışlı olmak, daha şefkatli olmak, onların kendiyle ilgili bazı talepleri olabileceğini görmeniz gerekiyor. Bunu yaparsanız hiçbir sorun yok. Hepiniz gayet iyi hissedeceksiniz ve sizin otoriteniz ya da sizin gücünüz bir kez daha onaylanacak. Çünkü onlar aslında sizi çok seviyorlar, size saygı gösteriyorlar ama bazen siz onları ne kadar önemseme, önemsediğinizi göstermeyi unutuyorsunuz gibi görünüyor. Şimdi onlarla iletişim kurmak için özellikle egonuzu biraz geri plana çekip onların penceresinden bakmaya çalışın. O zaman her şey tatlıya bağlanacaktır. Sevgili Başak yükselenler, Balık burcunda gerçekleşecek olan bu yeni ayda gökyüzünde sert açılar olacağı görünüyor. Öncelikle dikkat etmeniz gereken eşiniz veya ortağınızla aranızda bazı gerilimlerin olabileceği. Şimdi bu gerilimleri tetikleyen şey aslında onların kırılmış ya da incinmiş hissediyor oluşu. Sanki siz onları hiç anlamıyorsunuz veya hiç desteklemiyorsunuz. İşte böyle bir tepkiler veriyorlar ve sizi ne deseniz daha da e, duygusal kriz yükselip suçluyor olabilirler. Aslında burada yapmanız gereken onları anlamaya çalışmak. Eğer onları inciten siz değilse, ailenizse o zaman da olayların içine fazla girmemeye, hatta olabildiğince adil ve objektif davranmaya çalışmalısınız. Çünkü bir tarafı desteklemeniz de krizi arttıracaktır. Şimdi burada aslında önemli olan onların e, yaptıkları şeylerle yüzleşmeleri, kendilerine aslında sizin suçunuz olmadığını, hata ya da doğruları kendileri seçtiklerini görmeleri gerekiyor. Siz onlara gerçekleri söylemeye çalışıyorsunuz. Şimdi değiş, bir şeylerin değişmesi gerekiyorsa da onlar bunu değiştirecek. Siz onların yerine değişemezsiniz. Gerçekler de çok zorluyorsa onları belki biraz daha alttan almaya çalışabilirsiniz. Onların anlaması için biraz daha şefkatli yaklaşabilirsiniz ama yine de değişmesi gereken onlar. O yüzden siz şimdi burada onların egosunu incitmemeye çaba harcayarak, eğer ailenizle aralarında sorunlar varsa da çok araya girmeyerek geride durmalısınız. Böyle bir durumda olaylar kendiliğinden şekillenecek ve krizler belirli bir şekilde çözüme ulaşacak ve bundan hiç ummadığınız şekilde siz faydalanacaksınız. Bırakın herkes gerilimini birazcık boşaltsın. Çünkü biriktikçe herkes kendine zarar veriyor. Belki bazı şeyler söylenmeli ama siz taraf olursanız, siz olaya fazla girerseniz çok telafisi zor cümleler söylenebilir. O yüzden olabildiğince geri planda tutun kendinizi. Herkesi rahatlamaya bırakın. Böyle daha iyi sonuçlanacaktır. Sevgili terazi yükselenler, Balık burcunda gerçekleşecek olan bu yeni ayda gökyüzünde bazı sert açılar oluşacağı görünüyor.
Öncelikle sizin zihninizdeki sert düşünceleri ya da bazı doğruları biraz esnetmeye ihtiyacınız var. Çünkü bu kadar keskin kalıplar ya da kurallar sizin aslında kendi kendinizi hırpalamanıza, yormanıza, hasta etmenize sebep oluyor. Şimdi bu doğruları birazcık esnetmeye ve değiştirmeye çabalamalısınız. Aslında hayat size çok güzel bir gelecek vaat ediyor olabilir. Çok güzel hayaller vaat ediyor olabilir. Ama o hayalleri fark etmek için öncelikle kendinizi birazcık değiştirmek, bakış açınızı birazcık esnetmeniz gerekiyor. Ve bu esnekliği sağlarsanız aslında hayatın size sunduklarını daha iyi fark edebileceksiniz. Maddi manevi aslında iyi bir konumda olduğunuzu ya da bu dönem maddi manevi alanınızı zenginleştirebileceğinizi fark edeceksiniz. Tabii ki bu da daha güzel bir gelecek kurmanızı sağlayacak. Aynı şekilde bunu eğer bu yıpratışa devam ederseniz, kurallarınızda ısrar ederseniz, bunlar olmadan ya da şunlar olmadan e, mutlu olamam ya da böyle olacaksa istemiyorum gibi sert cümleler özellikle sizi yıpratacağı için iyice gelecekten, hayallerden koparacak olabilir. Ve bu da sizi bir şekilde bir yıpranmaya, aslında birazcık da e, bir çeşit depresyona itebilir görünüyor. Bunları hiç yaşamanıza gerek yok. Bunları yaşamadan her şeyi e, pozitife bağlamanın yolu daha olumlu düşünmekte ve daha esnek düşünmekte, başka yöne bakmaya çalışmakta olarak görünüyor. Yani sadece düşüncelerinizi değiştirmeniz önünüzde ne gibi güzellikler olduğunu fark etmenizi sağlayacak. Başka bir pencereden, başka bir yönden bakmaya çalışın hayata. Sevgili akrep yükselenler, Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan bu yeni ayda gökyüzünde krizli açılar söz konusu. Öncelikle dikkat etmeniz gereken hırslarınız ya da arzularınız sizi hayatta daha fazlasını sahip olmaya zorluyor gözüküyor. Yani daha çok konfor, daha çok eğlence, daha çok gezme tozma, yani daha çok keyif istiyorsunuz gibi. Ama tüm bunlara belki maddi kaynaklarınız yetmiyor ve sizin de sabrınız tükenmiş olabilir. Ama bugünlerde şartları zorlamak sadece sizin üzülmenize ve yıpranmanıza neden olacaktır. Bugünkü koşulları şu an için kabul etmeye çalışmanız daha iyi sonuçlar verebilir. Çünkü özellikle Jüpiter sizin burcunuzda. Bu dönem çok güzel gelişmeler olacak. Ama bugün değil belki. Belki biraz oldu ve biraz daha olması için beklemeniz gerekiyor. Çünkü Jüpiter şu an retroda. Belki yeterince veremiyor olabilir. Ama elinde sonunda size aslında güzel şeyler vaat ediyor. İyi konumlara geleceksiniz ve istediğiniz şeyleri gerçekleştirebileceksiniz.
Yani zamanı gelecek, biraz daha sabır diyor. Bugünlerde koşulları çok fazla zorlar ve e, eksiklere odaklanırsanız kendinizi çok kötü hissedebilirsiniz. Aynı şekilde çocuğunuz ya da partnerinizle de bazı maddi e, sorunlar, sıkıntılar ya da tartışmalar yaşayabilirsiniz. E, onların isteklerine yetişememek ya da onların talepleri karşısında kendinizi kötü hissediyor olabilirsiniz. Buna da izin vermeyin. Olabildiğince anlatmaya çalışın ama anlamıyorlarsa da e, imkanlar bu kadar deyin. Sert bir şekilde durdurun. Yoksa gereksiz bir şekilde olaylar büyüyecek ve e, krizler yaşanacaktır. Herkes birbirine sert cümleler söyleyecek olabilir. E, bunu yaşamamak için daha sakin olmaya ve ortamı yatıştıracak şekilde tepki vermeye dikkat edin. Çünkü zaten e, uzun vadede işler yolunda. Hem Jüpiter sizinle hem Kuzey Ay düğümü kariyer alanınızda. O yüzden her şey gerçekten de yolunda. Bugün olmasa da güzel şeyler olacak, merak etmeyin. Sevgili yay yükselenler, Balık burcunda gerçekleşecek olan yeni ayda bazı krizli durumlar yaşanabilir görünüyor. Gökyüzü sert açılar altında. Bunu da siz aile alanında yaşayabilirsiniz. Özellikle aileniz bazı taleplerle geliyor olabilir. Sizi onları anlamamakla, ihmal etmekle, yalnız bırakmakla suçluyor olabilirler. Ama siz buna direnmeye çalışacaksınız ve direnmeye çalıştığınızda daha da inciniyor hissedecekler. Yani bugünlerde onların talepleriyle sizin istekleriniz uyuşamıyor gözüküyor. Ve bu uyuşamamanın üstüne gidip orta noktaya bulmaya çalışmak daha da büyük bir krize yol açabilir görünüyor. Öncelikle şunu anlamalısınız. Hayat size şunu öğretmeye çalışıyor. Siz evet çok enerji dolusunuz, çok hayat dolusunuz. Herkesi hayata bağlıyorsunuz, neşe kaynağı oluyorsunuz. Ama bunu yapmanız için önce kendinizi mutlu etmeniz gerekiyor. Kendinizi mutlu etmek için de kendi değer yargılarınızla hayatınıza şekil vermeniz gerekiyor ve biraz özgür olmanız gerekiyor. Şimdi bu yeni ay tüm bu gerçekleri fark etmenizi sağlayacak şekilde olayları tetikleyebilir görünüyor. Ve önemli bir hayat dersi alabilirsiniz. Kendinizi ihmal etmemeniz gerektiğini görebilirsiniz bugünlerde. Çünkü başkalarının dediklerine göre değişir, şekil alırsanız hem siz mutsuz olacaksınız hem de onları tatmin edemeyeceksiniz. Yani kendinize dönün, kendinizi şımartın ve başkalarını da üzmeden bunu yapmaya ve çabalayın. Ee, olayların sertleşmesine izin vermeyin. Gerekirse birazcık ortamdan uzaklaşın. Her şey daha iyi olacaktır.
Sevgili Oğlak yükselenler, Balık burcunda gerçekleşecek olan yeni ayda gökyüzünde sert açılar oluşacağı gözüküyor. Bu sert açıları siz kardeşler ve akrabalar alanında yaşayacaksınız. Öncelikle ya sizin cümleleriniz onlara biraz batıyor ya da onların cümleleri size biraz batıyor olabilir. Yani bütün sorunlarla uğraşan, bütün zorlukları göğüsleyen siz olduğunuz halde bunu anlamıyor olabilirler. Hala kendilerine hak talep ediyor olabilirler ve bu sizi kızdırabilir. Ya da e, tam tersi e, her şeyden sizin faydalandığınız, her şeyi e, sizin sözünüzün geçtiği gibi cümleler kurarak onların e, sizi kızdırması da mümkün olabilir. Yani burada birileri sanki kendini birazcık mağdur ya da ihmal edilmiş görüyor ve bunu da e, sert bir şekilde söylüyor gibi. Ve bu sert söyleyişte ortalığın ciddi şekilde karışmasına ve herkesin aslında biraz birbirine girmesine sebep olabilir. Ve insanlar sizi gizliden arkanızdan bir e, birlik oluşturabilir ve size karşı birleşebilirler. Bu gibi durumlarda kalmamak için e, bugünlerde söylediğiniz sözlere özellikle dikkat etmelisiniz. Ne kadar hani mütevazi olursanız, ne kadar söylememeye çalışırsanız bugünlerde daha iyi. Çünkü farkında değilsiniz ama olaylar uzun vadede sizin lehinize gelişiyor. Ama bu lehinize gelişmeyi anlayabilmeniz için şu an sakin kalmanız gerekiyor. Eğer lehinize gelişmeleri e, kaybetmek istemiyorsanız olabildiğince susmaya ve e, mümkünse içinize atmaya çalışın. Eğer bunları söylerseniz e, ben ihmal ediyorum ya da siz çok şımardınız ya da hep e, sizin dediğiniz oluyor gibi cümleler söyleyip ortalığı kızıştırırsanız o zaman e, herkesi kendinize karşı birleşmeye yönlendirirsiniz ve e, zarar gören siz olabilirsiniz. Ve bundan büyük bir hayat dersi çıkarabilirsiniz. Yani bugünlerde aslında alttan alan ve susan kazanacak, e, çok fazla kendini ortaya atanlarsa zarar görecek ve kaybedecek. Yani şu an önemli bir aşamadasınız. E, olabildiğince e, anlayışlı olup kadere bırakın. Sevgili Kova yükselenler, Balık burcunda gerçekleşecek olan yeni ayda gökyüzünde sert açılar olacak. Bu sert açılar sizi özellikle maddi manevi değerler alanından etkileyecek görünüyor. Siz özellikle arkadaşlarınız ve sosyal çevrenizin sahip olduğu imkanlarla kendinizi kıyaslayabilirsiniz. Bu kıyaslamada tabii ki mutsuz olmanıza neden olacak.
Ve bu mutsuzluk da partnerinize ya da ortağınıza yansıyabilir görünüyor. Yani onunla aranızda bazı tartışmalar yaşanmasına sebep olabilir. Aslında bu gereksiz bir gerilim demek ve bunu yaşamamak için olabildiğince bütçenize odaklanıp bütçenize göre plan yapmaya çalışmalısınız. Çünkü aslında partneriniz, eşiniz, ortağınız aslında çok iyi planlar yapıyor. Her şeyin en iyisini olmasını istiyor ve ona birazcık güvenmelisiniz. Onun istediği çizgide ilerlemeye çalışmalısınız. Onu takip ederseniz gerçekten güzel sonuçlar alacaksınız. Ama şu an kendi ruh halinizin, e, ruh halinize kaptırırsanız, şu yok bu yok gibi düşüncelere kapılırsanız kendinizi mutsuz edip e, partnerinizi de üzeceksiniz. Bunu yapmamaya çalışın ve e, aynı zamanda bugünlerde yaşanacak bu gerilimler size önemli hayat dersleri verecek. E, gerçekten ne istediğinizi, nasıl bir insan olduğunuzu, her şeyle ilgili bazı derin çıkarımlar yapacaksınız. Yani kendinizi de çok gözden geçireceksiniz. Ama bunların hiçbirine gerçekten gerek yok. Her şey güzel olacak. Biraz partnerinize güvenin. Çünkü Jüpiter de sizinle. Şu an gayet size e, güzel şanslar ve fırsatlar veriyor. Yani güzel şeyler olacak. Birazcık kadere ve partnerinize güvenmeye çalışın. Sevgili balık yükselenler, burcunuzda gerçekleşecek olan bu yeni ayda gökyüzünde çok sert açılar oluşacak görünüyor. Tabii ki bu sert açılar sizi de yakından etkileyecek. Öncelikle e, hayatta kendinizi kötü bir durumda hissediyor olabilirsiniz. Her şey üzerinize gelmiş gibi, her şey sizi yıpratıyor, her şey sizi buluyormuş gibi de geliyor olabilir. Ve hep alttan alışınız, hep mütevazi oluşunuz, hep eleştirilmiş, hep yargılanmış olabilir. Ve e, artık bunu kırmak, daha iyi yerlere gelmek, kendinizi göstermek, başarılı olmak istiyor olabilirsiniz. Belki de hayat sizi gerçekten artık hırslanmanız gerektiğini göstermek için zorluyor da olabilir. Şimdi biraz sıkışmış hissedeceğiniz bu günlerde tabii ki bir işe güce sarabilirsiniz, başarılı olmaya sarabilirsiniz, büyük işler yapmaya odaklanabilirsiniz görünüyor. Ama bu büyük işlere girişirken öncelikle çok aceleci davranmamalı, mütevazı olmalı, adım adım gelişmesi gerektiğini de unutmamalısınız. Evet, siz inançlı insanlarsınız ve o yüzden de şanslısınız. Kader sizi koruyor. Bir yöne gitmek istediğinizde o yönün aslında kapıları açılıyor. Yeter ki siz isteyin. Her şey gerçekleşebilir oluyor. Ve bunu değerlendirebilirsiniz ama yine de koşulları aşırı zorlamaya çalışmak, Aşırı hızlı hareket etmeye çalışmak sizi yıpratacak ve yoracaktır. Bu nedenle evet harekete geçin ama daha mütevazi, daha adım adım ve her şeyin yolunda gideceğine inanarak harekete geçin. Ve bu dönemlerde atacağınız işle ilgili adımlar özellikle uzun vadede başarıya ulaşacaktır. Bunu unutmayın. Aynı şekilde bir sağlık sorununuz var ve buna üzülüyorsanız da, ki bu da mümkün, onun da iyileşeceğine dair inancınızı hiç kaybetmeyin. Bu size sanki kendi değerinizi bilmeniz, hayatınızı yoluna koymanız için bir uyarı gibi. Negatif bir şey olarak düşünmeyin, atlatabileceğinize yürekten inanın. Aslında her şey güzel olacak. Sadece bir şeyleri fark etmeniz, yüzleşmeniz gerekiyordu ve bugünkü sıkışık durum bu yüzden. Kader size harekete geçirmek için birazcık sıkıştırıyor. Ama geçerken de aşırı hızlı olmayın, adım adım ilerleyin, fazla zorlamayını da söylüyor. Bir sonraki gökyüzü yorumumuzda görüşmek dileğiyle.